Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz dondurucuya yeşil fasulye hazırlayıp koyacağız. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Kesinlikle bu yöntemle deneyin. Öncelikle bir kilodan biraz fazla fasulyemiz var. bir kilo üç yüz gram falan. İstediğiniz kadar bir kilodan beş kilodan ne kadar hazırlarsanız bu tarifle hazırlayabilirsiniz. Malzemesini ikisi ikiye üçe katlayıp iki tane kırmızı biberimiz var. üç tane domatesimiz var. Böyle altı yedi tane de ince sivri biberimiz var. Şimdi öncelikle fasulyemizi güzelce şu tepelerini ayıkladım ve iki üç kez güzelce yıkadım. Şimdi fasulyemizi doğramaya geçelim. Bu şekilde yan yan doğruyorum ben. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Şöyle de diletebilirsiniz. Direkt böyle ortadan bölebilirsiniz. Ama fakat bu şekil çekirdekleri içinden çok dökülüyor. Bu şekilde yan yan dilerseniz hem aynı görüntüyü verir hem de çekirdekleri içinden daha az çıkar. Ben bu şekilde tercih ediyorum. İsterseniz böyle elle falan da bu şekilde de kırıp yapabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Bunları da böyle yapayım. Hepsi aynı olsun. Ben hepsini fasulyemin bu şekilde diliyorum. Geçen yılda tarifini vermiştim. Onu da böyle elimle kırıp da yapmıştım. İsterseniz onun da tarifine bakıp o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Kışın gerçekten çok rahat oluyor. Hemen tencereye koyuyorsun, pişiriyorsun. Yemek derdin olmuyor. Bütün fasulyelerimizi bu şekilde doğruyorum. Fasulyelerimizi güzelce bıçağla doğradık. Şimdi kenara alalım. Domatesini, biberini hazırlamaya geçelim. Şimdi öncelikle biberimizin tepesini kopartalım. Şurasını alalım. Biberlerimizi şöyle ortadan tekrardan bölüyorum. Ve küp küp doğruyorum. Doğradığımız biberlerimizi tenceremize alalım. Biberlerimizin tepelerini güzelce temizleyelim.
Bunları da bu şekilde ince ince doğruyorum. Şimdi domateslerimizi olabildiğince meyve bıçağıyla daha güzel kesiyor. Olabildiğince ince ince soyalım. Şimdi kabuklarını soyduğumuz domatesimizi bu şekilde küp küp doğrayalım. Doğradığımız domateslerimizi de tenceremize alalım. Bunları bir güzel karıştırayım. Şimdi fasulyemi domateslerimin üzerinden hepsini koyuyorum. Domateslerimiz altta olsun ki kaynarken sulandırsın altına. Şimdi tenceremi ocağıma alıyorum. Ocağımın altını yaktım. Tenceremin ağzını kapatıyorum. Her iki dakikada bir karıştıracağız. iki üç dakika kadar pişti. Şimdi alt üst bir güzel karıştıralım. Dipten dipten güzelce karıştıralım. Kepçemi değiştirdim geldim arkadaşlar. Onunla biraz zorlandı. Evet, bundan daha güzel karıştırılıyor. Şimdi böyle her iki dakikada, iki üç dakikada karıştıralım ve fasulyelerimiz sararana kadar fazla öyle pişirmeyeceğiz. Fasulyelerimizin rengi yeşilden sarıya döndü mü hemen ocağımızın altını kapatacağız. Şimdi tekrardan ağzını kapatıyorum. Buharıyla daha çabuk kavrulur. Fasulyemizi her iki dakikada bir ara ara karıştırdım. Toplamda beş altı dakikada oldu zaten. Fazla uzun sürmüyor. Gördüğümüz gibi fasulyemizin rengi güzelce sarardı. Bu arada kamera buharlandı, fazla görünmüyor. Bu şekilde. Şimdi ocağımızın altını kapatalım. Şimdi fasulyemizi kızartma süzgeciyle dibindeki suyu almayalım. Şöyle süzdüre süzdüre tepsimize dizelim.
Bu şekilde bütün fasulyemizi çıkartalım. Fasulyemizi tepsimize güzelce çıkarttık. Gördüğümüz gibi dibine süzgeçle çıkarttığımız için bu kadar su birikti. Siz de böyle yapın. Bu suyu koymayın. Buzluğa koyduğumuzda poşetimizin içine su birikir. Orası da komple buz olur. Bu şekilde süzgecine yaparsak dibindeki suyu böyle kenara çıkartmış oluruz. Şimdi fasulyemiz tamamen soğuyana kadar bekleyelim. Fasulyemizi güzelce soğuttuk. Şimdi gelelim poşetlerimize koymaya. Ben iki tane poşete koyacağım. Kişi sayınıza göre siz de poşet sayınızı ayarlayabilirsiniz. Şimdi koymaya geçelim. Fasulyemiz tamamen soğusun. Kanalımda bamya ve patlıcandan da hazırladım arkadaşlar. Onlar da çok güzel, çok pratik oluyor. Dilerseniz onlara da göz atabilirsiniz. Onlar da kışın çok güzel oluyor. Şöyle göz kararı tam ortasından iki poşete ayarlıyorum. Fasulyemizi iki poşete eşit bir şekilde ayarladım, koydum. Şöyle yapalım havasını. İsterseniz bir pipet yardımıyla da havasını alabilirsiniz. Şöyle havasını diplerden şöyle yapa yapa poşetin içinde hava kalmayacak şekilde elimizle şöyle yapalım. Biraz da şöyle boşluk bırakalım. Buzlukta fazla yer kaplamaması için. Şöyle yapalım. Diğer poşetimizi de bu şekilde hazırlayalım. Poşetlerimizin ikisini de hazırladık fasulyelerimizi. Şöyle yapalım, dondurucumuza fazla yer kaplamaması için bu şekilde düzleyelim. Üst üstüne koyalım ve dondurucumuzun müsait yerine bu şekilde koyalım. İsterseniz üç kilo, isterseniz beş kilo, ne kadar yapıyorsanız bu yöntemle hazırlayabilirsiniz. Gerçekten kışın çok rahat oluyor. Her yıl ben bu, bu yöntemle hazırlıyorum. Çok da rahat oluyorum. Bugünlük tarifim bu kadar arkadaşlar. Beğenip paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.